Merhaba sevgili kitap dostları. 31. kitap çekiliş gösterim videosuna hoş geldiniz. Bu hafta 31. kitap gösterimimizi yapacağız. Sonrasında da gelecek hafta pazar günü canlı yayında da sahipleri bulacak. Her zamanki gibi aslında kuralları biliyorsunuz ama her defasında yeni arkadaşlarımız katılıyor aramıza. Onları da öğrenmesi açısından kurallarımızı tekrarlıyoruz. Sonrasında kitaplarımızı göstereceğiz ve kapanışımızı yapacağız sevgili kitap dostları. Çekilişe katılma şartlarında en önemli şart, en öncesi Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olursunuz. Sonrasında bu gösterim, kitapları gösterdiğimiz videoyu izliyorsunuz baştan sona, beğenisini yapıyorsunuz ve altına yorum yapıyorsunuz. Tek yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Artık dilimde tüy bitti. Bu sayede videonun izlenip izlenmediğini de öğrenmiş oluyorum ben. Tek yorum yapıyorsunuz. Birden fazla yorum yapan arkadaşları eliyorum. Yani çekilişe katılamıyorlar. O sebeple bu videonun altına tek yorum yapmanız yeterli. Başka söyleyeceğiniz şeyler varsa diğer birçok videomuz var. Onların altına yorum yapabilirsiniz. Ben elimden geldiğince tüm yorumları okuyor ve cevap vermeye çalışıyorum. Evet, videoyu baştan sona izliyorsunuz. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve bu videoyu beğenip altına da yorum yapmanız yeterli sevgili kitap dostları. Önümüzdeki hafta canlı yayın saatini değiştirdim arkadaşlar. Bunu netleştireyim. Önümüzdeki hafta saat akşam 9'da, pazar günü akşam 9'da canlı yayında çekilişte kitaplar sahiplerini bulacak. Ancak siz saat 7'ye kadar yorum yapma ve beğeni yapma hakkına sahipsiniz. Çünkü 7'den 9'a kadar da ben de katılan arkadaşların isimlerini bir kağıda yazıyorum. Çekiliş fanusumuza atıyoruz ve 9'da da o fanusun içerisinden çekilişimizi yapıyoruz demiş olduktan sonra gelelim kitaplarımızı göstermeye. Evet. <clears throat> Birinci setimiz arkadaşlar Gün Işığı kitaplığından çıkma Tolga Gümüşay'ın yazdığı 6 Yıl Tam Pansiyon. Evet. İkinci kitabımız yine Gün Işığı kitaplığından çıkma Zeynep Cemali'nin yazdığı Ankaralı. Üçüncü kitabımızda yine Zeynep Cemali'nin yazdığı Gün Işığı kitaplığından çıkan Öykü Öykü Gezen Kedi. Evet. Çekilişte kazanan arkadaşım isterse bu üç kitabı benden isteyebilir. Gelelim ikinci setimize. Bu da yine Gün Işığı kitaplığından çıkma İsmet Bertan'ın yazdığı Midas ve Sihirbaz, Efsane Krallık Frigya. Evet.
İkinci kitabımız Payel Yayın Evi'nden çıkan Dominique Lapierre ve Larry Collins'in yazdığı Yasımı Tutacaksın isimli roman. Ve üçüncü kitabımızda Fark Çocuk'tan çıkan dünyaca ünlü roman Antonio de Saint-Exupéry'nin yazdığı Küçük Prens. Evet. İkinci setimiz de bu arkadaşlar. Asıl tarihli olan arkadaşım isterse bu üç kitabı da benden isteyebilir. Gelelim bu haftaki yeni setimize. Dünya klasiklerinden 3 tane kitap arkadaşlar. İlk önce kitapları göstereyim. Kutup Yıldızı Yayınlarından Pushkin'in yazdığı Yüzbaşının Kızı. Yine Kutup Yıldızı Yayınlarından Stefan Zweig'in yazdığı Acımak. Ve Atlantis Yayın Evi'nden çıkan Dostoyevski'nin yazdığı Kumarbaz. Evet arkadaşlar, bu kitapla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Bu kitap biraz yıpranmış. Sayfaları da hafiften, sayfalarında bir sıkıntı yok ama kapak anlamında şöyle göstereyim. Biraz yıpranmış durumda. Ama sayfa sayısında bir eksik yok. Bunu söylemiş olayım. Her zaman söylüyorum ama yine de söyleyeyim, unutmayayım. Bu kitaplar arkadaşlar benim kütüphanemin kitapları. Yani ben kütüphanemdeki kitapları sizlerle paylaşıyorum. Kitaplar geldiğinde ya biz sıfır kitap bekliyorduk gibi beklentiniz olmasın. Kendi kitaplarımı sizlerle paylaştığımı söylemeliyim. Üçüncü setimizde dünya klasiklerinden oluşan 3 tane kitap. Şöyle asıl tarihli arkadaşım bunu da isteyebilir. Bu haftadan sonra arkadaşlar bir sürprizim var sizlere. Zemheri Kadınları yazarı Hamza Nuh Özer'in bizim kanalımıza has bir güzelliği oldu, hediyesi oldu. Bize bundan sonraki Hay Kitap'tan çıkma Zemheri Kadınları Hamza Nuh Özer yazdı. Şöyle tekrar göstereyim. Biliyorsunuz bu kitabın da tanıtımını yapmıştım. Çok beğendiğimi söylemiştim. Şimdi yazar Hamza Nuh Özer bize bir güzellik yaptı Kitap Aşkı YouTube kanalına ve bundan sonra ne kadar devam eder bilmiyorum. İmzalı kitabını bize gönderecek çekilişte kazanan arkadaşa. O sebeple imzalı olarak gönderecek. Yani bu 3 setten hangisini kazanırsanız kazanın, bu 3 sette bu kitabı da dahil etmiş olacağım. Yani Bu 3 setten herhangi bir tanesini de kazanmış olsanız üstüne bu kitabı da adınıza, artık kime istiyorsanız ona imzalı olarak göndereceğiz. Hamza Nuh Özer'in bize bir güzelliği oldu, kanalımıza bir güzelliği oldu. Bunu da ekstra olarak söyleyeyim. Yani bu 3 sete eklenecek bir kitap. Hangisini isterseniz bu kitap adınıza imzalı olarak gelecek demiş olayım. Gelecek hafta da söyleyeceğim ama bu hafta da yine söyleyeyim. PTT kargo ile gönderiyorum. Kargo ücreti de bana ait arkadaşlar. Yani sizin yapmanız gereken tek şey Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videoyu baştan sona izliyorsunuz. Yorum ve beğeni yapıyorsunuz. Gelecek hafta pazar günü akşam saat 7'ye kadar. 7 ile 9 arasında ben yazılarımı yazıyorum. Çekilişe katılacakları yazıyorum. Fanusumuzu atıyoruz ve 9'da da akşam 9'da da canlı yayında çekilişimizi yapıyoruz. Evet. Eksik söylediğim bir şey yok. 3 set var. 3 set artı bir kitap var imzalı yazarından olacak şekilde dedim. Evet. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın sevgili kitap dostları.